Özellikle son zamanlarda artan döviz kuru ile beraber oyun kollarının fiyatları da bir hayli arttı. Özellikle PC oyuncuları için PlayStation ve Xbox One S kollarının 600 küsür TL yaklaşmasıyla beraber gözler de bu sefer de uygun fiyatlı kollara çevrildi. Bu kollar arasında ise benim uzun bir süredir severek kullandığım Monster'ın kendi markası ile sattığı Pusat Pro Gaming isimli oyun kolunu sizlere tanıtmaya karar verdim. İlk olarak tasarımına değinmek istiyorum. Pusat Pro Gaming tasarım olarak Xbox 360 kontrolcüsünün baz alınarak hazırlanmış ve Xbox 360 koluna oranla biraz daha ufak ve ele çok iyi bir şekilde oturuyor. Plastik malzemesi kaliteli ve tuş takımı ise uzun yıllar sorun çıkartmayacak gibi duruyor. Burada rahatlık konusunda ufak bir parantez açmam lazım. Kolun D-pad kısmı dövüş oyunları için çok yeterli değil. Yani dövüş oyunlarını D-pad üzerinden oynayan azınlıktansanız bu durum biraz canınızı sıkabilir. Pusat Pro Gaming Wireless Gamepad isminden de anlaşılacağı gibi kablosuz bir gamepad ve 2.4 GHz frekans üzerindeki kablosuz adaptörüyle bilgisayarınıza kolayca eşleştirip 10 metre alan içerisinde sıkıntısız bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Burada benim şahsi düşüncem direkt wireless bir adaptör yerine keşke Bluetooth bir adaptör tercih edilseydi. Zira adaptör kaybolur veya bozulursa ne olacak, işte bu kısım biraz muamma. En azından benim görüşüm bu yönde. Umarız ikinci parti kollarda bu duruma bir çare bulabilirler. Batarya tarafında ise biz oyuncuları tatmin edebilecek seviyede. Toplamda 10 saate kadar kesintisiz bir pil ömrü sağlıyor ve pilin biterse içerisinden çıkan Type-C kablosu ile 2 saat içerisinde de şarj edebilirsiniz. Ayrıca içerisinde yer alan çift taraflı titreşimli motorların geri bildirimleri de oldukça başarılı. Araba sürerken ya da dövüş oyunlarında size oyunun içerisine sokmayı başarıyor. Son olarak benim hem Logitech hem de Xbox 360 kollarını uzun yıllar kullanmış biri olarak Pusat Pro Gaming Gamepad'i tüm izleyenlere öneriyorum. Önermemin iki nedeni var. İlk olarak şu an piyasadaki en kaliteli ve en uygun fiyatlı gamepad. Bir diğeri ise Windows 10 ile kusursuz ve harika bir şekilde çalışıyor olması. Yani her gamepad destekli oyunla uyumlu bir oyun kolu olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Pusat Pro Gaming Gamepad'den aktaracaklarım bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.